Yeniden işleme bu ay bizi mahvetti. Walt şu büyük işi kapabilirse bu yıl turnayı gözünden vurmuş oluruz. Ne yapsak? Bob bu kadar yetersiz kalıyorken bu kısa süre içinde böyle büyük bir işin üstesinden gelemeyiz sanırım. Ah işte burada. Hadi bakalım söyledikleri kadar iyi mi şimdi göreceğiz.
Selam John, nasılsın? Görüştüğümüze sevindim.
Kabul ettiğin için sağ ol.
Hadi gir. Evet John, bugün buraya Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümlerinin tanıtımı için geldin.
Doğru.
O halde bana şu an en çok hangi konuda sıkıntı yaşadığınızı söyler misin?
Tabii. Öncelikle maliyetleri düşürmek zorundayım ve daha kısa süre içinde çok daha fazla ürünü yetiştirmem gerekiyor. Ve delik kalitesi kesinlikle çok önemli. Yeniden işleme maliyetleri beni bitiriyor. Tüm operatörlerimden aynı kaliteyi alamıyorum. Tam iyi çalışan birini bulduğumu sandığım anda işi bırakıyor.
Peki sana masraflı yeniden işleme olmaksızın nasıl civataya hazır delikler üretebileceğinizi, maliyeti azaltırken verimi %80, %100 oranında nasıl arttırabileceğinizi, üstelik tüm bunları her operatörle ve her vardiyada nasıl elde edebileceğinizi göstermemize ne dersin? İlgini çeker mi?
Elbette.
Güzel. O halde kısa bir video izleyerek başlayalım. Bu sana Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri hakkında genel bir fikir verir.
Plazma kesme sistemlerinde dünya lideri Hypertherm, müşterinin gerçek ihtiyaçlarına seslenen yenilikçi çözümler geliştirmede bir öncüdür. Yeni entegre plazma kesme çözümlerimiz bir hedef göz önünde tutularak tasarlandı. Performansı sürekli iyileştirmeyi ve karlılığı sürekli artırmayı kolaylaştırmak. Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri 40 yılı aşan iş uzmanlığıyla sürekli optimum performans sağlamak için üstün teknolojileri ürün platformlarıyla buluşturmaktadır. Ve bunların hepsi öğrenmesi ve kullanımı kolay tek çözümde bir aradadır. Hypertherm'ün entegre çözümlerinin 4 bileşeni vardır. Yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımı, CNC, THC ve plazma sistemi. Başlangıçta yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımı, CAD çizimlerini veya endüstriye özel diğer tasarım dosyalarını hızla ve kolayca alır. Sonra parçaları maksimum kesim verimliliği ve malzeme kullanımı için yerleştirir. Optimum kesim kalitesi sağlamak için bu işe özel tüm optimum işlem parametrelerini ve kesme tekniklerini otomatik olarak uygular. CNC'ye, THC'ye ve plazma sistemine işin tamamlanması için talimat vermek üzere gerekli tüm bilgileri içeren bir sayısal kod veya NC dosyası üretilir.
Sonra makine operatörü parça programını CNC'ye yükler ve plakayı ve sarf malzemelerini ayarlar. CNC'deki dahili Cut Pro sihirbazı, ayar işlemi süresince operatörü adım adım yönlendirir. Optimum işlem ayarlarının ve kesme tekniklerinin hepsi önceden programlanmış olduğu için operatör torç yüksekliği, akım, gaz ayarları, delme gecikmesi, kesme hızları veya kesim aralığı dengelemesi gibi ayarları yapmak zorunda kalmaz ve böylece hızlı, kolay ve hatasız ayar yapılması sağlanır. Yeni operatörler bile birkaç dakika içinde bir profesyonel gibi kesebilir. Ayarlar tamamlandığında tüm bileşenler sorunsuz bir şekilde birlikte çalışarak her zaman yüksek kalitede ve maksimum malzeme kullanımıyla saat başına daha fazla parça üretir. Sanki her işte, her vardiyada ve her gün en iyi operatörünüz çalışıyor gibi sonuç alırsınız. Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri size şunları sağlar. Patenti beklemede olan True Hole teknolojisiyle delik kalitesinde çarpıcı bir ilerleme. Üretiminizi neredeyse ikiye katlayan daha hızlı şekiller arası geçiş süreleri. İşletim maliyetini azaltan optimum sarf malzemesi ömrü elde etme özelliği. Her operatörle ve her vardiyada sürekli kalite ve kullanım kolaylığı getiren Hypertherm'ün yerleşik işlem uzmanlığı. Ve uzaktan yardım. İnternet tabanlı bu yardımcı program sayesinde makine üreticileri ve Hypertherm teknik desteği birkaç dakika içinde sanki fabrikanızdaymış gibi çalışmaya başlar. Maliyetli arıza ve destek mühendisi ziyaret sürelerini azaltır. Günümüzün rekabetçi küresel ortamında güvenle kesmenizi sağlayan gerçek çözümler. İşte Hypertherm farkı.
Evet, Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri hakkında genel bir fikir edinmiş olduk. Şimdi bunların nasıl işlediğine ve özellikle sizin için neler yapabileceğimize biraz daha derinlemesine bakalım. Müşterilerimizin bize ilettiği sorunların başında yetersiz delik kalitesi geliyor. İkinci sırada gelen en önemli sorunsa delik konikliği. Bu sorun deliğin alt ve üst çapları eşit olmaması ve delik içinde çapaklanma ve pürüzlenme görülmesidir. Her iki sorun da deliğin cıvataya hazır olmasını önler ve düzeltilmeleri için masraflı ikincil işlemler gerektirir. Hypertherm'ın patenti beklemede olan True Hole teknolojisi, yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımı tarafından belirlenen özel bir işlem parametreleri kombinasyonu kullanarak bu sorunları giderir. CAD çizimleri ProNest'e aktarıldıktan sonra programcı özel malzeme tipini, kalınlığını ve akımını belirler.
Yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımı parçayı yerleştirir ve Through Hole kalitesinin elde edilmesi için gerekli olan optimum torç hareketi rutinini ve uzman kesim tekniklerini otomatik olarak uygular. Parça geometrisi esas alınır ve kalınlık, delik boyutu ve akım hesaba katılır. Ve bunu aynı yerleşim içinde farklı geometriler ve farklı delik boyutları olsa bile otomatik olarak gerçekleştirir.
Her malzemeyle mi?
Hayır, Through Hole siyah sac için tasarlanmış ve birebir çap kalınlık oranına kadar optimize edilmiştir. Size ne kadar bilginin programlandığı hakkında bir fikir vermesi açısından sadece tek bir delik kesmek için üretilmiş olan şu kod listesine bakın. Bunları ayarlamak için gerekli tüm talimatları içerir. İşlem gaz seçimi, gaz akış hızları, akım, delme yöntemleri, giriş çıkış teknikleri, kesme hızları ve kesme zamanlaması. Bu işlem parametrelerinin hepsi hiçbir operatör müdahalesi olmaksızın otomatik olarak ayarlanır. Bunun size ayar süresinden ne kadar tasarruf ettireceğini ve olası operatör hatasını nedenle azaltacağını tahmin edebilirsiniz. Özellikle böylesine karmaşık bir parça setiniz varsa, üstelik tutarlılığı da sağlar. Çoklu vardiyalarda ve çoklu operatör kullanımlarında Through Hole kalitesini korur.
Yani yeni operatörüm bile ikinci vardiyada en iyi çalışanım kadar delik kesebilecek, öyle mi?
Through Hole özellikli bileşenler kullandığınız sürece kesinlikle. Parça programı veya yerleştirme tamamlandığında bir NC dosyasına dönüştürülerek CNC'ye gönderilmeye hazır hale gelir. Makine operatörünüzün tek yapması gereken CNC'de parça programı dosyasını seçmektir. Hypertherm, CNC'deki yerleşik Cut Pro sihirbazı bu iş için hangi sarf malzemelerinin gerekli olduğundan bunların nasıl takılacağına kadar operatörü adım adım yönlendirir. Operatör sadece plakayı hizalar ve başlamaya hazırdır. Ardından CNC, torç yükseklik kontrolü ve plazma sistemi ile işi kesintisiz bitirecek şekilde çalışmaya başlar. Tüm işletim parametreleri ekranda gerçek zamanlı olarak görüntülendiği için operatör işin bütününü izleyebilir.
Bunların hepsi çok etkileyici ancak delik konikliğini nasıl gideriyor ve cürüfü nasıl azaltıyor?
Muhafaza gazları değişimi, zamanlama ayarı ve optimum işlem parametreleri kullanımının kusursuz bir kombinasyonuyla. Şimdi işleme adım adım bakalım. Torç delme pozisyonuna giderken, Through Hole deliği delmek için oksijen plazma ve hava muhafaza gazının bir kombinasyonunu kullanır. Hava muhafaza gazıyla delme, delme deliğinin boyutunu ve cüruf sıçramasını en aza indirir. Torç pozisyon aldığında ise delme noktasını değiştirmeksizin otomatik olarak kesim aralığı dengelemesi yaparak delik merkezini deler. Geleneksel kesim aralığı dengelemesinde delik şekli bozulabilir. Hypertherm'ün yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımı bunu hesaba katar ve Through Hole'ün doğrudan delik merkezinde delmesini sağlar.
Delme tamamlandığında delik kesme için otomatik olarak oksijen plazma, oksijen muhafaza gazına geçer. Daha düşük azot içeriğine sahip muhafaza gazında düşük akış hızına geçişi sağlayan ise otomatik gaz konsoludur. Sonra da delik boyutuna, kalınlığa ve akıma özel bir giriş hızı kullanarak yarım daire şekilli bir giriş uygular. Yarım daire şekli kullanılması daha pürüzsüz bir giriş ve çıkış geçişi sağlar. Giriş tamamlandıktan sonra torç, delik kesme için daha yüksek bir kesme hızına geçer. Delik kesme hızı, muhafaza gazı kompozisyonu ve muhafaza gazı akış oranı, delik konikliğinin tamamen giderilmesi için birlikte optimize edilir. Kesim sonuna yaklaşıldığında akım otomatik olarak kontrollü azaltma moduna geçerek delikte kalan malzeme için optimum kesme enerjisi miktarını sağlar. Sonrasında ise çıkış başlatılır ve akım kapatılır. Ancak torç tam hızda hareketini koruyarak delik yüzeyinde aşırı yanma oluşmasını önlemek için otomatik olarak optimum çıkış uygular. Akımı kontrollü azaltma zamanlamasıyla giriş ve çıkış tekniklerinin bu kombinasyonu çapaklanmayı azaltarak delik dışına saptırır. Delik kesimi tamamlandığında torç, kontur kesimi için oksijen hava muhafaza gazına geri döner. Bu, uzun kontur kesimlerinde neredeyse cürufsuz kesimler ve optimum verim sağlar. Sonuç: en az miktarda ve temizlenmesi kolay cürufa sahip civataya hazır delikler.
Bu olağanüstü. Makineden çıktığı anda uyumu mükemmel.
Koniklik yok denebilir. Cüruf en az düzeyde ve delik dışına saptırılmış. Rakiplerimizin hiçbiri bunu sağlayamaz ve bunların hepsi operatör müdahalesi olmadan başarıldı. Hypertherm'ın Through Hole teknolojisini gerçek anlamda eşsiz kılan, optimize işlemler ve birlikte çalışan tüm bileşenlerin sorunsuz entegrasyonundan oluşan ve patenti beklemede olan bu kombinasyondur. Verimliliğin sizin için önemli bir sorun olduğundan bahsettiniz. Hypertherm'ın entegre plazma kesme çözümleriyle verimliliğinizi %100 arttırabilirsiniz. Bu, günlük parça sayısının potansiyel olarak ikiye katlanması demektir. Şimdi de bu yönde bir karşılaştırma yapalım. Soldaki makine Hypertherm'ın entegre plazma çözümü olmaksızın çalışıyor. Sağdaki makine ise Hypertherm'ın tam entegre çözümüyle kesiyor. Aynı parça, aynı malzeme. Tam entegre çözümün neredeyse iki kat hızlı kestiğini görmek kolay. Şekiller arası geçiş süresi, torç geri çekme, tezgah hareketi, ilk yükseklik duyumu ve gaz ön akışı dahil kesme aralarında geçen toplam süreyle ölçülür. Entegre olmayan bir çözümde bu tipik olarak birkaç saniye alabilir ve gün sonundaki sonuç verimsiz geçen uzun bir süredir. Entegre çözümlerle torç hareketini ve kesme aralarında arıza süresini en aza indirmek için hareket rutini optimize edilerek döngü süresi büyük oranda azaltılır.
Ve yerleştirme ve işlem optimizasyonundan başlamak üzere Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümlerinin tüm bileşenleri bu amaca hizmet eder. Opsiyonel çarpışma önleme modülü sayesinde ProNest, daha etkin parça sıralaması, daha iyi giriş ve çıkış yerleştirmeleriyle kesme aralarındaki hareketi ve arıza süresini en aza indirerek çarpışma ve önleme rutinlerini kullanır. İşte tipik bir uç çarpışma durumu. Entegre çözümleri olmayan bu sistemde iç parça ayrıldığı için tezgah üzerindeki çubuklara takılır ve torç için olası bir çarpışma tehlikesi oluşturur. Oysa çarpışma önleme özelliğiyle ProNest, girişleri otomatik olarak konumlandırır ve bir çarpışmanın önlenmesi için torç her zaman kesilmiş bölge dışında hareket eder. Şu şemaya bakalım. Çarpışma önleme olmadığında girişlerin nasıl sürekli aynı konumda kaldığına bakın. Çarpışma önleme etkinleştirildiğinde iç girişler torç kesilmiş bölgeye girmeyecek şekilde konumlandırılır. Bu, çarpışma tehlikesi olasılığını en aza indirir ve gereksiz torç kaldırmalarını önlememizi sağlar ve elbette zaman kazandırır. Entegre çözümlerdeki diğer döngü süresi verimlilikleri şunlardır. Torcun bir sonraki delme yüksekliğine akıllı bir şekilde çekilmesini sağlamak. Arc Glide torç yükseklik kontrolü ile hızlı Z ekseni hareketi kullanmak. Torç hareket halindeyken gaz ön akışını başlatarak torç pozisyon aldığında ateşlemeye hazır etmek ve gereksiz ilk yükseklik algılamayı ortadan kaldırmak. Tüm bu işlem geliştirmeleri operatörün deneyim seviyesinden bağımsız olarak saat başına ve günden güne daha fazla ve hepsi üstün kesim kalitesinde parça üretmek için kesme verimliliğini en üst düzeye çıkarır.
Farklı parça geometrileri ve kalınlıklarında durum nedir? Bu döngü süresini nasıl etkiler?
Farklılıklar olacaktır. Kesimden kesime döngü süresi geliştirmeleri plaka kalınlığından bağımsız olarak aynı olacaktır. Ancak kalın plakada kesimden kesime döngü süresi parça kesimi için toplam süre miktarından genelde daha düşük olur. Dolayısıyla verimlilikteki artış ince plakadan daha az olacaktır. Ancak yine de Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleriyle tam entegre olmayan bir sisteme kıyasla daha hızlı döngü süreleri elde edilecektir. Maliyeti azaltmak sektördeki herkes gibi sizin için de önemli. Sarf malzemelerinden en iyi şekilde yararlanmanın bütçe dengeniz üzerinde doğrudan bir etkisi olabilir. Uygun torç yüksekliklerini ayarlamak ve korumak, optimum sarf malzemesi ömrü için önemlidir. Torç yükseklikleri delme ve kesmede farklıdır. Operatörlerin en sık yaptıkları hata uygun delme yüksekliğini ayarlamamaktır. Ve bu durumda bu tür cüruflar muhafazaya zarar verir.
Sık yapılan bir diğer hata ise sarf malzemelerini yanlış akım veya gaz akışıyla kullanmak ve sarf malzemesi aşınmaya başladıkça ark voltajını uygun şekilde ayarlamamaktır. Ayarlamalar yapılmazsa torç yükseklik kontrollerinin çoğu torcu plakaya yakın tutarak sabit ark voltajını korur. Ve bu durum sarf malzemelerinin erken aşınmasına ve kötü kesim kalitesine neden olur. Peki, kesim kalitesi bozulduğunda operatör ne yapar?
Sarf malzemelerini değiştirir.
Kesinlikle. Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri operatör hatalarını giderir ve erken aşınmaları önler. Ayrıca tutarlı kesim kalitesiyle optimum sarf malzemesi ömrü sağlar. Yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımına bir parça çizimi aktarıldığında tüm optimum işlem parametreleri uygun delme ve kesim yükseklikleri dahil bu parçaya göre ayarlanır. Bu ayrıca elektrot aşınmasını azaltmak amacıyla arkı metal üzerinde söndürerek kontrollü azaltmanın düzgün çalıştığından emin olmak için optimize çıkış yerleştirmelerini de belirler.
Bunun elektrot aşınmasını nasıl azalttığını anlatır mısınız?
Torç plaka üzerinde çok hızlı hareket ettirilirse ark aniden söner. Bu hafniyum girişine neden olur ve elektrot içerisinde sıvı haldeyken cüruf oluşturarak aşınmaya sebep olur. Bu durumu önlemek için Hypertherm'ın Long Life teknolojisi akımı ve gaz akışını otomatik olarak kontrollü azaltarak hafniyumun tekrar sertleşmesini ve erken aşınmaya yol açmamasını sağlar. Geleneksel THC'lerde uygun kesme yüksekliğini korumak için operatörün ark voltajını manuel olarak ayarlaması gerekir. Bu durumda sürekli izleme ve ayar yapmak gerekir ve optimum kesme yüksekliğini korumak çok zordur. Oysa Hypertherm'ün ArcGlide THCC ile uygun kesme yüksekliği hiçbir operatör müdahalesi olmadan otomatik olarak korunur ve hem kesim kalitesi hem de optimum sarf malzemesi ömrü elde edilir. Şu şekilde çalışır. İlk yükseklik algılama yani IHS esnasında torç plakayı bulur. Torç delme için uygun delme yüksekliğine otomatik olarak taşınır. Sonra optimum kesme yüksekliğine gelir. Kesim yaparken ArcGlide THC elektrot içindeki hafniyum aşınması başladığında ark voltajını otomatik olarak örnekleyip ayarlayarak torcun uygun kesim yüksekliğinde kalmasını sağlar.
Tabii çalışanlarımın çoğu ark voltajını ayarlamaları gerektiğini bilir.
Ayarlanması gerektiğini biliyor olabilirler. Ancak ne kadar ayar gerektiğini de biliyorlar mı? Araştırmalar ark voltajının her bir delmede 1 voltluk oranda ayarlanması gerektiğini gösteriyor. Ancak bu miktar elektrodun kaç delmeyi tamamladığına, kullandığı süreye ve hangi kesim işleminin kullanıldığına bağlı olarak değişir. Bir operatörün bunu tam olarak doğru ayarlaması neredeyse imkansızdır. Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleriyle bu değişkenlerin hepsi sizin için hesaplanır ve ark voltajı otomatik olarak ayarlanır. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir operatöre bağlı olan tam entegre olmayan bir çözümde uygun ark voltajı için torç yüksekliğini ayarlamak üzere sarf malzemeleri yaklaşık 1000 kez başlatılabilir.
Bu işlemin otomatik olarak yapıldığı Hypertherm'ün tam entegre plazma çözümüyle başlatma sayısı 3300'e çıkar. Dolayısıyla bu şekilde çok daha uzun ömürlü sarf malzemeleriniz olur ve bunları değiştirmek için daha az duruş süresi gerekir.
Ve bu daha az masraf demek.
Evet ve daha iyi kesim kalitesi. Şu iki parçaya bakın. Her ikisi de aynı sarf malzemesi setiyle kesildi. Hem de peş peşe. Bu, standart operatör ayarları kullanılarak tam entegre olmayan çözümle kesildi. Bundaysa uygun delme ve kesme yüksekliklerini korumak için otomatik ayar yapan Arc Glide'la Hypertherm'ün tam entegre çözümü kullanıldı. Görüyorsunuz, bundaki cürufü çıkarmak çok güç.
Aralarında çok ciddi fark var.
Sizin de gördüğünüz gibi Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleri sarf malzemelerinden olası en fazla şekilde yararlanmanızı sağlayarak maliyetlerinizi azaltır. Sık sık sarf malzemesi değiştirmeniz gerekmez. Bunları değiştirmek için gerekli olan verimsiz duruş sürelerini ortadan kaldırır ve sarf malzemesi ömrü boyunca tutarlı kesim kalitesi elde edersiniz. Müşterilere karlılıklarını arttırmalarına yardımcı olacak en iyi plazma kesme teknolojisini sağlamak en önemli misyonumuzdur. Hypertherm'ün entegre plazma kesme çözümleriyle 40 yıllık deneyim ve fabrika testi kesim uzmanlığımızı öğrenmesi, kullanımı ve bakımı kolay tek bir çözümde birleştirdik. Bu çözüm sayesinde yeni operatörleri dakikalar içinde bir profesyonel gibi kesmek üzere eğitebilirsiniz ve operatörler, vardiyalar ve tesisler arasında daha tutarlı bir performans sağlayabilirsiniz. Ve bunların hepsi tek kaynak uzmanlığı üstünlüğüyle. Yerleştirme ve işlem optimizasyonu yazılımından başlayarak tüm önemli karar süreçleri ve optimum işlem ayarları otomatik olarak yapılır ve değişkenlik riski ve operatör hatası olasılığı giderilir. Hypertherm'ın kesim şeması değerlerinin otomatik uygulanması sayesinde operatörler artık akım, gaz tipi, basınç ve akış hızları, delme yüksekliği, kesme yüksekliği, parçaya özgü besleme hızları veya kesim aralığı dengelemesi gibi parametreleri ayarlamak zorunda değildir. Parça programını CNC'ye yükledikten sonra Cut Pro sihirbazı uygun plaka ve sarf malzemelerini yüklemenizi ister. Deneyimsiz operatörler için bunların nasıl yükleneceğine ilişkin talimatları da verir. Sonra plakayı hizalamanız için sizi yönlendirir ve diğer işlem ayarlarının tümü programlanmış olduğu için tek yapmanız gereken budur.
Hepsi bu mu?
Evet, yeni bir operatör bile 5 dakikadan kısa sürede öğrenip çalışabilir.
Peki herhangi bir nedenle özel bir ayar yapmanız gerekirse takılıp kalmaz mısınız?
Hayır, bir manuel kumanda özelliği var. Gördüğünüz gibi burada ön ayarlı tüm parametreler otomatik modda gri renkte görünüyor. Bir değişiklik yapmanız gerekirse sadece otomatik moddan manuel moda geçin ve değiştirmek istediğiniz ayarı düzenleyin. Tamamen esnek bir sistem. İhtiyaç duyabileceğiniz her şey doğrudan CNC'ye yerleştirildi ve operatörün bir sorusu olduğunda plazma sistemi ve torç yükseklik kontrolü için kullanma kılavuzları hemen parmaklarınızın ucunda. Operatör herhangi bir kesim kalitesi sorunu yaşarsa, sorunun giderilmesine yardımcı olması için çok sayıda kapsamlı kesim ipuçları var. Kullanma kılavuzları ve kesim ipuçları birçok dilde mevcut. Ayrıca birçok yerleşik diagnostik var. Diyelim ki CNC'de bir sorun yaşıyorsunuz. Örneğin köprü hareket etmiyor. CNC'nin sorunu teşhis etmenize yardımcı olacak bir diagnostik işlevi vardır. Böylece uzun arıza süreleri oldukça kısalır.
Bakın bunu çok beğendim.
Ve bir through hole işi ayarlıyorsanız, bir ayarın düzgün yapılmaması durumunda sizi bilgilendiren bir through hole doğrulama işlemi vardır. Ve sizden ayarı düzeltmenizi isteyecektir. Bu yerleşik talimatlar ve diagnostik işlevleri Hypertherm'e özgüdür. Bunları başka bir kontrol ünitesinde bulamazsınız. Yine CNC'deki çeşitli yerleşik izleme pencereleri tüm işlemleri gerçek zamanlı olarak izlemenizi sağlar. Sadece ilerleyen şu işe bakmak bile tüm işlemlerin sahne arkasında bir operatör müdahalesi olmadan otomatik olarak yönetildiğini size göstermeye yeter. Tıpkı şu ark voltajı okumaları gibi görüyorsunuz. Arc Glide THC ark voltajını sürekli olarak örnekliyor ve uygun kesme yüksekliği için otomatik olarak ayarlıyor. Ve tüm otomatik optimum işlem ayarları iş başındayken HPRXD plazma sistemi üstün kesim kalitesi sunar ve verimliliğinizi arttırırken işletim maliyetlerini azaltır. Hypertherm'ün yerleşik işlem uzmanlığı, kolay öğrenme, kolay kullanım, kolay bakım ve entegre plazma kesme çözümlerimizle işinizin her aşamasında kalıcı, yüksek kaliteli performans elde edersiniz. Bir makinenin, teknisyenin tamir için gelmesinin beklendiği saatler veya günler boyunca bozuk kalması kadar moral bozucu başka bir şey yoktur muhtemelen.
Kesinlikle.
Hypertherm'ın uzaktan yardım özelliğiyle makine üreticiniz ve Hypertherm teknik desteği birkaç dakika içinde fabrikanıza ulaşır. CNC'deki yerleşik uzaktan yardım, internet tabanlı bir hizmettir ve operatörünüzü ve CNC'nizi makine üreticinizdeki bir teknik destek temsilcisi ve gerekirse Hypertherm'le bağlantıya geçirir. Kullanımı kolaydır. Herhangi bir özel bilişim sistemleri desteği gerektirmez. Bağlantı kurulduktan sonra teknisyenler sorunun teşhis edilmesine yardım etmek üzere sürücü ayarı, CNC yazılım sürümü doğrulaması, HPR otomatik gaz diagnostikleri ve sensörlerle elektronik valfler gibi bir dizi diagnostik yürütebilir.
Anladım fakat çevrim içi ne kadar etkili tamir yapabilirler?
Deneyimlerimize göre sorunların pek çoğu, yarısı veya daha fazlası uzaktan yardımla çözülebiliyor. Tesis ziyareti gerekirse sorun uzaktan yardımla zaten teşhis edilmiş olduğu için çok kısa sürede çözülüyor. Size nasıl çalıştığını göstereyim. Bu operatör işle ilgili bir sorun yaşıyor. Parça programını yüklemeye çalışırken CNC'de sürekli hata mesajı veriliyor. Tekrar deniyor ancak aynı mesaj görünmeye devam ediyor. Uzaktan yardım talep ediyor.
Hello, this is Scott. How may I help you?
Makine üreticisinden bir teknik servis temsilcisi onunla çevrim içi bağlantı kuruyor. Sorunu temsilciye anlatıyor.
CNC freezes up and then
Temsilci sistemi kontrol ediyor ve herhangi bir sorun olmadığını görüyor. Operatöre en son kesim şemalarının yüklü olup olmadığını soruyor.
Do you have the latest cut charts installed?
Operatör uzun süredir yeni bir set yüklememiş olduğunu söylüyor.
Oh, it's been quite a while since I installed cut charts.
Temsilci önce bunu denemesini öneriyor ve sonra dosya aktarımını kullanarak kesim şemalarını gönderiyor.
Okay, why don't I try sending you the new cut charts?
Operatör dosyayı alıyor ve yeni kesim şemalarını yüklüyor.
Okay, thank you.
Sorun bir dakika içinde çözülüyor ve makine tekrar çalışmaya başlıyor.
Peki bunun için ne kadar ücret alıyor?
Hiçbir şey. Bu Hypertherm'ın entegre sistemleriyle gelen bir standarttır. Uzaktan yardım teknik eğitim için de çok kullanışlıdır. Tek bir telefonla yeni bir kullanıcı çalışanlara özel uygulamalı eğitim alabilir. Aynı oturuma 15'e kadar katılımcı katılabilir ve bir operatör bir kesme kalitesi sorunu yaşıyorsa, bir teknik destek temsilcisi sorunu gidermesine yardımcı olmak için onunla birlikte CNC'ye yerleşik kesme ipuçları üzerinden gidebilir.
Bunlar atölyeyle ilgili sorunlar. Peki parça programı ile ilgili yazılım sorunlarında ne olacak?
Yerleştirme ve işlem optimizasyonu sisteminin de benzer bir çevrim içi destek sistemi vardır. İşte GoToMeeting diye adlandırdığımız bir araç kullanıyoruz.
I'm having some trouble setting up ProNet.
Programcınızın bir toplantı talebinde bulunması yeterli. Bizim ona sağladığımız güvenli bağlantı sağlayan bir erişim koduyla oturum açar.
This is Mark. How can I help you?
Ve yazılım temsilcilerimizden biri çevrim içi bağlantı kurar.
Software?
Ekran paylaşımı sayesinde temsilci gerekli ayarlamaları yapar veya programcınıza gerekli adımları anlatır.
I can help you with that.
Burada da 15'e kadar katılımcıya açık bir oturum düzenlenebilir ve eğitim için de kullanılabilir.
Okay, let's start a go to.
Amacımız karlılığınızı arttırmak. Bu nedenle işinizin sorunsuz ve etkili bir şekilde ilerlemesini sağlamak. Yani çalışma sürenizi en üst düzeye çıkarmak isteriz. Ancak bir sorun yaşarsanız uzaktan yardımla size en kısa zamanda geri döneceğimizden emin olabilirsiniz.
Sanırım sonunda çözümü buldum.